Buyurur, böyle ölürlerse diyor, gavurların en şiddeti, cehennemin en dibine bunları sokacağım buyurur. Yatsı namazından sabah namazı tehlikede, ne yapacağız bakalım? Doğru Müslümanlar bu iki namaza dikkat eder. Kaçırmaz. Cenab-ı Peygamber buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, İnsan gece yatacağı vakit şeytan gelir başına üç tane düğme büyü yapar diyor, buyuruyor. Her birisi düğmeyi yaparken korkma, sabah namazı kaçmaz, gece uzun uyanırsın diye böyle aldatır yapar. Üzerine on kilo kadar bir yük koyar diyor. O kadar artık kuyuku kafasını kaldırmak canı istemez diyor. Sabahleyin kalktığı vakit Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dedi mi düğmenin birisi çözülür buyuruyor. Abdest alınca ikisi de çözülür. Namazı kıldı mı üçü de gider. Vücudu kuş gibi hafif olur buyuruyor. Allah kalbine bir ferah sokar buyuruyor. Hiç sıkıntı vermez. Eğer böyle yapmazsa, kalkarsa buyuruyor, o kadar menhus bin kalır ki diyor. Neşesiz kalbine Allah sürü vermez. Vücudunda bir ağırlık, hastalık gibi böyle vakit geçirir buyuruyor. Hafızu alel-salavati ve salatil vusta. Ne buyuruyor Cenab-ı? Ey kullarım buyuruyor. <coughs> Şu beş vakit namazları muhafaza edin buyuruyor. Hele sabah namazından ikindi namazına daha çok dikkat edin. Ve emru ehleke bis-salati.